Mardin'de yaşam nasıl? Onunla başlayayım.
Mardin'de yaşam güzel ya. Biz böyle çok tatlı bir enerji yakaladık herkesle. Ya ben aslında hep hani meslekleri, ilgi alanları sanatla olan insanların olduğu bir aileye doğdum. İşte birimiz müzisyen, birimiz yazar, birimiz ressam. Dolayısıyla benim başka hiçbir şansım yoktu zaten. Yani ben öyle büyüdüm.
Ferit Kaya, Demir'i de oynayan. Nasıl onunla karşılıklı oynamak? Onu da sorayım bu arada. O da çok başarılı bir oyuncu.
Ferit, evet. Yani çok böyle hırçın, işte kavga ettiğimiz sahnelerde biz o kadar gülüyoruz ki. Yani Ferit diyorum, ne olur artık sus. <laughs> Devam edemeyeceğim. Günün sonunda aşar bence. Kötü de bitse kişisel hayatında aşmıştır. Seni bir yere getirmiştir yani. Aşk öyle bir şey galiba.
Sen ne kadar mücadelecisindir? Şimdi Zerrin bir süre mücadele etti ama artık senin buradaki sınırın ne? Dilinin mücadelesi ne kadar olur?
İnancım tazeyse hala bir şeylere inanıyorsam full.